Ne kadar direnirsen diren, akıntıya karşı yüzebilmenin tek yolu suyu kökünden kapatmak ve durulmasını beklemektir. Yoksa ne kadar kulaçlarsan kulaçla, sana karşı koyana asla direnemezsin. Bazen bazı şeyleri akışına bırakmak ve beklemek gerekir. Hani her zaman dinlediğimiz ve yapmadığımız şeyleri. Zamanı, olayları ve kavramları, nitelikleri, hatta kabullenemediklerini bile. Öyle her şeyi ateşlenip yakmamak, anda kararlar vermek, küllenmişse eşelememek gerekir. Çevrende bu kadar değerli insan varken ve kendine bu kadar toz kondurmazken neden bu kadar çamurun içindesin hiç düşündün mü? Neden insanlardan bu kadar nefret eder oldun? Neden bu sıkıntılar yakanı bırakmadı? Neden hala kendinde değil de başkalarındasın? Cevabı çok açık ve sende saklı. Olumsuz yanlarını ustalıkla gizlediğin, ikinci yüzünden utanıp sakladığın gibi. Kendi kendini dibe gömdüğün ve hala içinde çırpındığın gibi. Bazı şeyleri değiştirmeyeceğini ve bu şekilde yaşanmayacağını sen de biliyorsun. Hadi artık çık kabuğundan ve değerli olduğunu unutma. Senden çok şey bekleyen sevdiklerini unutmadığın gibi.